Bugünkü konumuz uçma hayalini gerçekleştirmek isterken dramatik bir şekilde hayatını kaybeden Franz Reichelt'in hikayesi. 1912 yılının soğuk bir Şubat sabahıydı. Avusturya doğumlu olan terzi Franz Reichelt, insanlığın uçma hayalini gerçekleştirmeye kararlıydı. Yıllarını vererek tasarladığı paraşüt ve pelerine benzeyen uçan giysisini test etmek için Eyfel Kulesi'ne çıktı. Yetkililere kukla kullanacağını söylemişti. Ama son anda kararını değiştirdi. Kalabalık nefesini tutmuştu. Basın, fotoğrafçılar, kameramanlar oradaydı. 57 metre yükseklikte. Reichelt kısa bir tereddüt yaşadı ve kendini boşluğa bıraktı. Fakat giysisi paraşüt gibi açılmadı. Onun yerine bedenine sarıldı ve hızla yere doğru çakıldı. Donmuş zemine sert bir şekilde çarptı ve hayatını kaybetti. Omurgası ve kafatası parçalanmıştı. O an orada bulunan Pate kardeşlerin kameraları bu olayı an be an kaydetmişti. Arkadaşları onu defalarca vazgeçirmeye çalışmıştı. Ama Reichelt icadının çalışacağına inanıyordu. Onun trajedisi insanlık için pahalı bir ders oldu. Cesaretle inat arasındaki ince çizgi. Avusturyalı terzi Reichelt bugün hala en dramatik ilklerden biriyle hatırlanıyor.